Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyuruyor. Dünyanın ısınması, sıcaklığın artması cehennemin kaynamasından dolayı kaynaklanıyor. Cehennem kaynıyor, dünya ısınıyor. Ve ümmet-i Muhammed bu hadisi bile yanlış anladı. Hevasına uyup hevasına göre yaşadı. Bugün erkeklerimizin çoğu kısa şortla, diz kapağın üzerindeki giyimle geziyor. Kadınlarımız ise maalesef çıplak bir şekilde geziyor. Daha ey insanoğlu, sen daha kırk derece sıcaklığa dayanamıyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cehennem yüz kıvılcımdan yaratılmış. Yani şu anda dünyadaki sizin kendinizi çıplak ettiğiniz, dayanamadığınız kırk derece sıcaklık sadece cehennemin bir parçasıdır. Allah o azabı, o ateşin doksan dokuzunu yanında tutuyor. Niye? Kim dünyadayken Allah'ın ipine sarılmamışsa, kim günahkar ise, kim şirk koşmuşsa, kim Allah'a sığınmamışsa, Allah'a kulluk etmemişse Allah doksan dokuz azabıyla onları azaplandıracak. Yani onlara cezalandıracak. Yani sadece bu cehennemin bir parçasıdır. Dünyada sadece Allah cehennemden bir parça göndermiş, doksan dokuzunu yanında tutuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ve Allah Azze ve Celle sadece bir rahmetini dünyaya göndermiş. Allah doksan dokuz rahmetini yanında tutuyor. Niye? Ahirette kıyamet günü mahşer meydanında biz günahkar kullarına rahmet etmesi için. Allah'ın rahmeti büyüktür ama Allah'ın azabı da çetindir. Peki bugün ey ümmeti Muhammed, daha senin bedenin daha kırk derece sıcaklığa dayanamıyor. Kendini gölgeye atıyorsun ve kendini soyunmuş ve haşa ve kellam hayvandan öte oluyorsun. Peki düşün ki cehennem ateşinin gözünün önüne getir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vallahi de ümmetim cehennem ateşini iğne ucu kadar görmüş olsaydı başını secdede kaldırmazdı. Sürekli ibadet ederdi. Sürekli Allah'a kulluk ederdi. Yani düşün ki kırk derece değil, bunun doksan dokuz yüz mislini düşün. Yani böyle bir azaba kim dayanabilir? Sen dünyadaki olan kırk derece sıcaklığa dayanırsın. Elbette dayanırsın. Zahmetli de olsa dayanırsın. Ama hiçbir güç, hiçbir beden, hiçbir taş, hiçbir şey cehennem ateşine dayanamaz. Bu yüzden kendine çeki düzen ver. Soyunmak marifet değil. Asıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada bize mesaj veriyor. Allah'tan kork diyor, cehennem ateşinden sakın. Çünkü dünyadaki kırk derece sıcaklığa dayanırsın, vallahi Allah'ın azabına dayanamazsın. Allah'ın azabı çetindir. Rabbim Azze ve Celle bizlere hidayet nasip etsin inşallah.